Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videomuzda sizlere verilmeyen toplananı nasıl bulacağımızı anlatacağım. Bir toplama işleminde verilmeyen toplananı bulurken toplamdan verilen toplananı çıkarırız. Örneğimize bakalım. Birinci toplanan verilmiş, verilen toplanan. İkinci toplanan belli değil, bu verilmeyen toplanan. Toplam ise seksen beş. Ne yapıyoruz bu durumda? Toplamdan verilen toplananı çıkarıyoruz. Evet, seksen beş toplam, otuz sekiz verilen toplanan ve çıkartıyoruz toplamdan verilen toplananı. beşten sekiz çıkmaz. Buradan bir tane onluğumuzu alıyoruz. Burada kaldı yedi onluk. Buraya verdik. Burası oldu on beş. on beşten sekiz çıktı yedi. Burada yedi onluk kalmıştı. yedi onluktan üç onluğu çıkardık. Kaldı dört onluk. kırk yedi. kırk yediyi yazalım yerine ve işlemimizin doğru olup olmadığını toplama yaparak kontrol edelim. sekiz, yedi daha on beş. on beşin beşini yazıyoruz buraya. Elimizde var bir, üç, dört daha yedi, bir de elde sekiz şeklinde sonucumuzu kontrol ediyoruz. Aşağıda iki tane alıştırma var. Birinci alıştırmamızda birinci toplanan belli değil. İkinci alıştırmamızda da ikinci toplanan belli değil. Toplama işleminin bölümlerini öğrenmemiz çok önemli. Biz buraya birinci toplanan, bu kısma ikinci toplanan ve sonuca da toplam diyoruz. Ne dedik biraz önce? Toplananlardan herhangi birisi belli değil ise bu birinci toplanan da olabilir, ikinci toplanan da olabilir. Toplamdan verilen toplanan hangisi ise onu çıkartıyoruz. Burada toplam altmış üç, verilen toplanan ikinci toplanan yirmi dokuz ve çıkartıyoruz. altmış üçten yirmi dokuzu çıkarıyoruz. üçten dokuz çıkmaz. on üçten buradan bir onluk aldık verdik. on üçten dokuz çıktı. dört. Burada kaldı beş. beşten iki çıktı. üç. otuz dört. otuz dört sayısını yazıyoruz ve kontrol ediyoruz. dört, dokuz daha on üç. Elde var bir. üç, iki daha beş. bir de elde altı. Evet, doğru. Şimdi burada da yine yazalım şöyle. Birinci toplanan, İkinci toplanan ve sonuca da toplam diyoruz. Ne yapıyoruz biz? Toplamdan yetmiş ikiden verilen toplananı kırk beşi çıkarıyoruz. ikiden beş çıkmaz. on ikiden beş çıktı yedi. Burada kaldı altı. altıdan dört çıktı iki. yirmi yedi. yirmi yedi sayısını yazarak doğruluğunu kontrol ediyoruz. yedi, beş daha on iki. on ikinin ikisi elde var bir. dört, iki daha altı, bir de elde yedi. Evet. yetmiş iki sonucuna toplayınca ulaşıyoruz. Demek ki doğru şekilde verilmeyen toplananı bulduk. Evet, şimdi etkinliklerimizi yapmaya devam ediyoruz. Evet sevgili öğrenciler, şimdi birkaç alıştırma yaparak anlattığımız konuyu pekiştirelim. Bu alıştırmaları link olarak videonun altına koyacağım. Ayrıyeten başka bir video hazırlayacağım alıştırma yapmak için, e, iyice pekiştirmek için. E, o videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Bu videoyu yayınladıktan sonra onu da yayınlayacağım. Onu da e, izlemenizi tavsiye ederim. Ayrıyeten bir de verilmeyen toplananla ilgili bir e, problem çözme videosu hazırlayacağım. Bunları da izlemenizi tavsiye ederim. Ayrıca e, bu videolardaki çalışmaları link olarak videoların altına koyacağım. Evet, hemen alıştırmalarımıza başlayalım. Ne dedik? Verilmeyen toplananı bulmak için toplamdan verilen toplanan çıkartılır. Toplam yetmiş yedi yazıyoruz. Verilen toplanan elli iki. yediden iki çıktı beş. yediden beş çıktı iki. yirmi beş. Yerine yazarak deneyelim. Doğru yaptık mı? iki, beş daha yedi. beş, iki daha yedi. Evet, doğru. Sıradakine geçelim. Toplam altmış dokuz. Verilen toplanan kırk bir. dokuzdan bir çıktı sekiz. altıdan dört çıktı iki. yirmi sekiz. Yerine koyuyoruz ve topluyoruz. bir, sekiz daha dokuz, dört, iki daha altı. Doğru. Bu alıştırmada toplam seksen beş. Verilen toplanan altmış dört. beşten dört çıktı bir. sekizden altı çıktı iki. yirmi bir. yirmi birini yerine yazıp deneyelim. dört, bir daha beş, altı, iki daha sekiz. Sıradaki alıştırmamıza geçiyoruz. Toplam kırk üç. Verilen toplanan yirmi. üçten sıfır çıktı üç. dörtten iki çıktı iki.
yirmi üçü yerine yazıp toplayalım. sıfır, üç daha üç, iki, iki daha dört. Evet, sıradaki alıştırmamızda toplam yirmi dokuz. Verilen toplanan on iki. dokuzdan iki çıktı yedi. ikiden bir çıktı bir. on yediyi yerine yazıyoruz. iki, yedi daha dokuz, bir, bir daha iki. Sıradaki alıştırmamızda toplam elli dokuz. Verilen toplanan yirmi altı. dokuzdan altı çıktı üç. beşten iki çıktı üç. otuz üçü yerine yazıyoruz. üç, altı daha dokuz, üç, iki daha beş. Evet, doğru. Sıradaki alıştırmamıza bakıyoruz. Toplam yetmiş dokuz. Verilen toplanan otuz beş. dokuzdan beş çıktı dört. yediden üç çıktı dört. kırk dört. kırk dördü yerine yazıyoruz. dört, beş daha dokuz, dört, üç daha yedi. Doğru. Evet, sıradaki alıştırmamıza bakıyoruz. Toplam altmış sekiz. Verilmeyen birinci toplanan, verilen ikinci toplanan. Toplamı yazıyoruz. altmış sekiz. Verilen toplanan yirmi üç. sekizden üç çıktı beş. altıdan iki çıktı dört. kırk beş. kırk beşi yazıyoruz ve beş, üç daha sekiz, dört, iki daha altı. Doğru. Evet, son alıştırmamıza geliyoruz. Toplam altmış altı. Verilen toplanan elli bir. altıdan bir çıktı beş. altıdan beş çıktı bir. on beş. on beşi yazıyoruz. beş, bir daha altı. bir, beş daha altı. altmış altı. Evet sevgili öğrenciler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olarak yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bundan sonraki süreçte ikinci sınıfla ilgili videoları sürekli yüklemeyi düşünüyorum. Şu anda ben de ikinci sınıfları okuttuğum için özellikle ikinci sınıf videolarına öncelik vermeyi düşünüyorum. Ayrıyeten videolardaki etkinlikleri videonun altında link olarak paylaşmayı düşünüyorum. Sizler önce bu etkinlikleri yapıp sonra videoları izleyebilirsiniz. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.